Mehmet Özcan YouTube kanalına hoş geldiniz. İstanbulspor maçı, erteleme maçı yarın oynanacak. Yerinde takip edeceğim ama hem Başakşehir maçının ardından takımda neler olup bitiyor, Kazımcan'ın sakatlığı, DavinsonSsnchez transferiyle ilgili detaylar artı Nike yerine Nike'la devam edilmeyeceği Başkan Dursun Özbek tarafından açıklanmıştı. Artık Puma ile de anlaşmanın tamamlandığını öğrendim. Neden Puma? Bunu izah edeceğim. Kısa bir yayın olsun. İstanbulspor maçı on birinde tahminlerle. Akşam çünkü antrenman. Son e, idmandan sonra kadro şekillenecek. Gece on ikide A Spor'da son sayfada olacağım. Muhtemelen son sayfada on biri açıklarım. Çünkü onun istihbaratını almış olurum ama bir tahmin yaparım ki zaten lafı gelmişken söyleyeyim. Okan Hoca'nın iyi teknik adamlığının işaretidir. Genelde kadro tahminlerime çok yanılmadım. Çok sürpriz yapmıyor. Şapkadan tavşan çıkarmıyor diyelim. Bu da uzun vadede bir oyun ezberi getiriyor. Şu anda da Okan Hoca'nın kafasındaki şablonun oturduğunu düşünüyorum. Birazdan da İstanbulspor maçı on birini paylaşırım. Başakşehir maçı HakimZiyech golü. Ben biraz Beşiktaş'taki Talisca golü gördüm. Ceza sahası dışı Hasretiz, Emre Akbaba, Emre Kılınç, Babel hep Galatasaray'a transfer olduğunda ceza sahası dışından atacakları şutlarla çevirecekleri maçları hayal etmiştim ama gerçekleşmedi bu senaryo. En son Sneijder'di. dördüncü yıl sezonunda Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a ceza sahası dışına attığı goller hafızanızdadır. HakimZiyech de öyle bir gol attı ki yani bu önemli ilerisi için. Çünkü oyunda o dakikaya kadar çok gözükmüyordu. Ee, yani bir artı not verelim. Umarım Zaha Başakşehir maçında atamadı golü. İstanbulspor maçında artık ilk golünü atıp ilk on bire e, yavaş yavaş girecek, onu görüyoruz. Yeni transferlerden şu an için en net oyun katkısını Tete yapmaya başladı. E, Kopenhag maçında direkt olarak asist gol. E, son Başakşehir maçında oyunu da çok iyi gördüm. İşte o oyuncu sayısını en temel problemimiz, ister istemez kendimizi Fenerbahçe'yle kıyaslayacağız. Sonuçta Fenerbahçe Galatasaray arasında olacak gibi bu yarış. Fenerbahçe tıpkı zamanda Tudor'la Cenk Ergün'ün kurduğu takım gibi, yani bir önceki sezonu iyi geçirmiş oyuncular işte öyle ya da böyle. Şampiyonlar Ligi finalinde ilk on bir çıkmış Dzeko, Feyenoord'la şampiyon olmuş Szymański, Beka yine full oynuyordu. Tadic keza Ajax'ta öyle. Ee, bir Cengiz biraz sallantıda geldi. Fred de iyi kötü United'da şans buluyordu. Biraz daha hazır oyunculara gittiler. Galatasaray e, seviye olarak Fenerbahçe'deki oyunculardan daha üst seviye ama işte başta Ndombele olmak üzere HakimZiyech keza kamp görmeyen isimler. Yine Zaha da kamp görmemişti. Bu oyuncuların takıma adapte olması zaman alacak. Burada Okan Hoca'ya sabredeceğiz. Çünkü geçen sezon Kasım ayında muazzam oturan on dört maçlık seri yapan bir takım vardı. Şu an kaliteyle sonuç alıyor Galatasaray. Bakarsak da işte ligde beş maç dört galibiyet, Avrupa elemelerle yedi maçta beş galibiyet. Yani işin total kısmına bakarsak da galibiyet, beraberlik, henüz yenilgi yok. Bu önemli. Maç maç gideceğiz. İstanbulspor maçına geçiş yapayım buradan. Bir kere yirmi altı Ağustos'ta oynanması gereken bir maçtı. Doğal olarak dört Eylül'de imzayı atan Ndombele ve DavinsonSsnchez kadroda olmayacak. Keza Eyüp Aydın da. Ve Kazımcan sakatlandı. Açıklamada yapıldı bağlarda gerilme olduğuna dair. Ben minimum bir ay diyorum. Yani bir sonraki milli ara zaten Ekim ayında. O milli ara dönüşü umarım o genç yaş, fiziksel yapısı da biraz zayıf. Hani o anlamda bazen bu tip oyuncuların işte Sabri'yi hatırlıyorum geçmişte çabuk dönerdi. Umarım Kazımcan da çabuk döner. Çünkü hakikaten e, sol bek rotasyonda artı üçte e, yerli olması çok e, değerli ligimiz için, öyle söyleyeyim. E, yarın e, İstanbulspor maçı Angelino oluyor sol bekte. Çünkü Davinson Sanchez'in yokluğunda da ben tekrardan Nelson Abdülkerim bekliyorum ki Nelson'u da kutlayalım. Baba oldu. Onu da muhakkak bir e, moral olmuştur. Çünkü cumartesi günü apar topar kadrodan çıkartılmıştı. E, SachaBoey son maçı sekerek e, terk etmişti stadı. İşte şu aşamada SachaBoey, Torreira, İcardi çok takım içi alternatifleri yok gibi yani. Kaan Ayhan da stoper ve ön libero'yu yedekliyor gibi. Elbette Okan Hoca ifade etti. Sacha Boey'da bir sıkıntı olursa Kaan Ayhan'ı kullanırım diye ama ben e, İstanbulspor maçı neler bekliyorum kadroda? E, Başakşehir maçındaki forma şansını iyi kullanamayan Oliveira ve BarisAlper yerine e, KeremDemirbay, KeremAkturkoglu'nu on bir bekliyorum. Onun dışı Tete devam eder diye düşünüyorum. Keza HakimZiyech de attığı golle. Fazla e, rotasyon beklemiyorum şu aşamada. Sonuç almak e, durumundayız. Salı maç, cumartesi Ankara Gücü, nispeten süre de var. Yani e, sözün özü Başakşehir maçı on birinden zorunlu değişiklikler olacağını düşünüyorum. İşte DavinsonSsnchez, Kazımcan çıkacak, Angelino girecek. Artı bir de tabii ilk kırk beşte oyundan alınan formsuz oyuncular Oliveira ile Barış Alper'i beklemiyorum artık. İki Kerem, KeremDemirbay, KeremAkturkoglu başlar. Zaha'nın muhtemelen dakikası daha çok artar diye düşünüyorum. on bir çıksa hiç itiraz etmem bu arada. İstanbulspor maçı bu anlamda hani onun toparlanması için uygun bir rakip diye düşünüyorum. Maç Atatürk Olimpiyat Stadı'nda, bilet fiyatı dokuz yüz beş T L. Çok çok yüksek. Ev sahibi tarafı da altı yüz küsürlerde. O yüzden muhtemelen boş tribünlere oynanacaktır ama Olimpiyat Stadı zaten hani taraftar gelse de çok ambiyans hissetmediğimiz bir stat. Burada iş futbolcularda ama bir teselli. Geçen sezon zemin çok iyiydi. Muhtemelen yine Şampiyonlar Ligi finali zaten oynanmıştı Mayıs ayında. E, zemin iyidir diye düşünüyorum. Final galiba Haziran'da, orada bir düzeltme Yapayım. DavinsonSsnchez detaylarına geçeyim. Yani ben böyle çok kahramanlık hikayesi çıkarmayı sevmem transferlerden işte. O kulüp daha fazla veriyordu. Galatasaray daha azını verdi, kabul etti ama şöyle söyleyelim. Oyuncu ciddi piyasası olan bir oyuncuydu. Aldığı resmi teklifler en somut şekilde Premier Lig'den Nottingham Forest, Fransa'dan Rennes, Rusya'dan Spartak Moskova. Zaten Rusya'dan Spartak Moskova çok yazılıp çizilmişti. Galatasaray'da ben bayramın son günü, Haziran otuz sanırım, istihbaratını almıştım bu isim. O zaman bir teklif yollamıştı Galatasaray ama beklemeye geçmişti. Zaten transferin son gününde o on beş milyonluk rakam son gün olduğu için, dört Eylül olduğu için dokuz buçuk milyon euroya düştü. Sasha, e, DavinsonSsnchez de üç buçuk milyon euro istiyordu. Nihayetinde üç nokta iki milyon euroya imza attı Galatasaray'a. İki neden var. Birincisi Galatasaray'ın teklifinin maddi olarak iyi olması ki Tottenham'daki kontratını Galatasaray'da alıyor. Aynı Sergio Oliveira'nın Porto'daki kontratını Galatasaray'da alıyor olması gibi. Burada tabii bir vergi detayı var. Burada hani vergiyi Galatasaray ödüyor. Her yabancı oyuncunun Türkiye'yi seçme sebebi diyebiliriz. Ve tabii ki Şampiyonlar Ligi faktörü, oyuncu ısrarla Galatasaray istedi. iki ay bekledi. Ve ilk maçından da bu ligin çok çok üzerinde bir stoper olduğunu gösterdi. Bu ligin çok üzerinde tanımını biraz açayım. İcardi gerek Inter gerek P S G bir ceza sahası içi golcüsüydü ama bizim ligimizde gördük ki gayet servisler yapıyor ki son maç Zaha'ya da yaptı. Zaha atamadı. Pasör özelliği de var yani bizim ligimizde komple dokuz numara diyebiliriz İcardi o seviye farkından dolayı. Davinson Sanchez'le ilgili benim e, top tekniği ayak üzerine biraz kuşkularım vardı. Gördük ki rakip çok basmayınca top tekniğinde Nelson'un aşağı kalır yanı yok. Bu yüzden de tebrik etmek gerek. yüzde yetmiş DavinsonSsnchez, yüzde otuz Sergio Ramos noktasındaydı Okan Hoca. Öyle söyleyeyim yani Sergio Ramos istemedi değil ama tercihi Davinson Sanchez'de, aralarında on yaş fark var ve verilen dokuz buçuk milyon euro bonservis hiç itiraz etmem. Bu tarz oyunculara o yaptığınız yatırımın karşılığını uzun vadede fazla fazla alırsınız. Benim kendi adıma beğendiğim bir transfer oldu. Çünkü ben takım içi dengelere önem veririm. Yani o yaş harmonisini iyi ayarlayacaksınız. İcardi oynuyorsa Icardi'nin arkasında genç Kerem, Tete hiç fena olmuyor ama işte o yapı biraz böyle Mertens, Oliveira aynı anda girdiği zaman da Kopenhag maçı gördük. Tıkanıyor deyip forma tedarikçisi Nike'dan Puma'ya geçişi özetleyeyim. Bir ay önce Gaziantep deplasmanı öncesi, yolculuk öncesi haberini alıp sıcağı sıcağına sizlere aktarmıştım. Mutlu da oldum açıkçası istihbaratımın doğru çıkmasına. Rakam şöyle dört milyon euro, dört beş milyon euro band demiştim. Aynı parayı Nike da veriyor Galatasaray'a devam etmek için ama Puma Nike'dan farklı olarak Galatasaray'a sekiz ay önce sipariş şartı koşmuyor. Öyle söyleyeyim. Biraz güncel talepler de Puma tarafından karşılanacağını söyleyelim. Videoyu bitireyim. Yarın İstanbulspor maçı için Olimpiyat Stadı'nda olacağım. Umarım maçın ardından bir galibiyet videosuyla sizlerin karşısında olurum. Şimdiden kendi, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.